Herkese Kasım ayı videosundan merhabalar. Öyle bir Kasım ayına giriş yapıyoruz ki gerçekten çok ciddi, e, sert etkileri olan bir ay. Ee, özellikle hemen ayın başında bir yedi Kasım tarihleri arasında Jüpiter ve Venüs gökyüzünün iki iyicili arasında sert açılar olacak. Bu da hem e, finansal anlamda hem aşk meşk ilişkilerinde, kozmetik, tatil, eğlence gibi e, aşırı harcama eğilimi olacağımız konularda bizleri biraz zor duruma sokabilir. Aynı zamanda bireysel olarak e, davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Aşırı davranışlar içerisinde bulunabiliriz. Ölçü, denge, bolluk ve zorbalık tarafından tehdit altında olacağımız bir bir hafta kadar e, zorlu bir süreç yaşayacağız arkadaşlar. Aşırı iyimserlik, zaman zaman tutamayacağımız sözleri vermek, inanç konularında böyle büyük beylik laflar etmek, birazcık gereksiz bir cesaret, gereksiz bir kibir, e, fazla yeme içme, tatlıya düşkünlük, yani anlayacağınız biri ve yedisi arasında Kasım'ın ilk bir haftası e, bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Hep biraz daha fazlasını isteme e, içgüdüsü olacak. dört Kasım'da, dört Kasım Salı günü Mars Yay burcuna geçecek. <clears throat> Enerjik, meraklı, cesur zamanlara adım atıyoruz. Bu dönem ufkumuzu genişleteceğiz. Seyahat etmeye, yeni bilgiler, yeni beceriler, e, yeni fikirler edinmeye açık olacağız. Özellikle Mars e, Yay döneminde cesaret artar, özgürlük tutkusu yükselir. E, doğru bildiklerimiz uğruna savaş edebilme cesaretimiz olur arkadaşlar. Gene fikirler, inançlar, ideolojilerde çatışmalar yaşanabilir. E, Mars adalet, Mars Yay, adalet, eğitim, hukuk e, ve medya konularında cesaretle e, atılacak olan adımlara vurgu yapacak. Dünya genelinde ise ideolojik kutuplaşmalar, inanç temalı tartışmalar, akademik reformlar ve yasal düzenlemeler de öne e, çıkabilir. Özellikle uzak ülkelere seyahat etmek isteyenler, e, yüksek e, eğitim alanlar, işte üniversite olur, akademisyenler olabilir. Bunlar hak, hukuk, adalet konuları olabilir. Bunlarla ilgili bir takım gelişmeler yaşanabilir. Felsefi çatışmaların, dini liderlerin, dini olayların çıkışlarını ve ideolojik savaşların arttığı bir e, döneme işaret edecek ta ki on beş Aralık Pazartesi gününe kadar. Ve ondan sonra Mars Oğlak Burcu'ndaki e, çok sevdiği, yüceldiği bir noktadadır. E, seyretmeye, Oğlak Burcu transferine başlayacak. Tabii Mars Oğlak'ta bunu Aralık videosunda anlatırım ama çok daha güçlü çalışır, çok daha çalışkan oluruz, e, çok daha motivasyonumuz yüksek olur, azmimiz fazla olur. E, dolayısıyla da e, on beş Mart, özür dilerim on beş Aralık Pazartesi'ne kadar Mars Yay'da e, dediğim gibi konular gündemde olacak. dört on Kasım tarihleri arası fırtına öncesi sessizlik, beklenmeyeni bekle. Çünkü Mars Merkür'le kavuşum yaparken Uranüs arasında e, sert açılar olacak. Bu ne demek? E, ani beklenmedik, e, yüksek gerilim ve değişimleri beraberinde getirir. Bireysel bazda söylediklerimize dikkat etmemiz gerekir. İşte e, bin düşünüp bir konuşmamız gerekir. Yoksa gereksiz beyanatlarda bulunabiliriz. Ani kararlar, sert çıkışlar, patlayan gündemler, teknoloji, iletişim ve ulaşım alanlarında şok edici gelişmeleri de beraberinde getirebilir. Bu dönem kazalar, kesici aletlerle yaralanmalar, doğal afetler, depremler, yangın, teknik arızalar, elektrik enerji sistemlerinde problemler ve patlamalarla ilgili riskler de bizi uyarıyor olacak. Özellikle bu dönemlerde hızlı teknolojik gelişmeler ya da dijital skandallar, e, dijital platformlarda problemler yaşanabilir veya medyada, sosyal medyada sorunlar yaşanabilir. beş Kasım Çarşamba günü on altı on dokuzda Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Almak sabit yıldızıyla kavuşumda olan bu dolunay popüler ve gündemde olan insanların hayatını e, ön plana çıkartacak. Güneşin Alfeka sabit yıldızı üzerinde olması özellikle manipülasyona açık bir süreç olduğunu bize gösterir. Dolunaylar ve yeni aylar artı eksi dört gün gibi etkilerini almaya başladığımız dönemleri de bize işaret eder. Burada daha çok tabii Boğa burcunda olduğu için geleceğe güvenle bakmak, elimizde olana sahip çıkma arzusu, estetik değerler, sanat ve sanatçılar da bu dolunayın vurgu yapacağı temalar arasında olacak. Dolunayın yöneticisi Venüs'ün Jüpiter'le yapmış olduğu sert açılarda bu süreçte özellikle bu dolunay e, artı eksi dört günde e, estetik dokunuşlar yapmamamız gerektiğini, fiziksel olarak bir e, değişiklik yapılmaması gerektiğini, özellikle elimizdeki e, maddeli, maddeye, paraya, pula sahip çıkmamız gerektiğini, e, ekonomik olarak aşırı harcamalar, e, genel para piyasalarında dengesizlikler, altın, borsa, kripto e, piyasalarında ani inişler çıkışlar ve değerlerin şişirilmesi ve spekülatif haberlerin yayılmasında bize işaret edebilir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Sanat, moda, güzellik ve estetik alanında dikkat çekici çıkışlar, şaşalı adımlar, lüks tüketim ve gösteriş ön plana çıkarken ölçüsüzlük, savurganlık, dikkatsizlik, abartılı arzular, kibir, bencillik ve tembelliğe de açık zamanlardır. Özellikle bu dönemde alma verme dengenize, harcamalarınıza, borç vermemeye özen gösterin. Anın yükseleni Koç burcu ve yöneticisi Mars'la Merkür kavuşum halinde ve Uranüs'e karşıtlık yapıyor. Ani sert kararlar, e, beklemediğimiz, ummadığımız, e, gündemi kasıp kavuracak bir takım sarsıcı haberler, teknoloji, iletişim ve ulaşım alanında şok edici e, gelişmeleri de beraberinde getirecek. Bu dönem gene e, kazalar, kesici aletlerle yaralanmalar, doğal afetler, özellikle orta ölçekli depremler, e, teknik arıza kaynaklı yaşanabilecek olan e, yangınları bize işaret ediyor arkadaşlar. Ülkemiz açısındansa meclis, ittifak içinde olduğumuz ülkeler, yasalar, yasama organı, hazine gibi e, konuları içeren gündemlerde yaşanacak. Özellikle parlamento, meclis, demokratik kurumlar, S T K'lar, sivil toplum kuruluşlarının çalışmaları, toplum yararına yapılacak olan etkinlikler, çalışmalar <clears throat> ve halkın geleceğe yönelik umutları ve beklentileri için atacakları olumlu açılar olacak. Dolunay'ın ülkemizin Venüs ve Güneşi ile özellikle yapmış olduğu dik açı, sanatsal ve kültürel faaliyetler, sanatçılar, ülkenin ünlüleri ve kadınların hayatına dair e, durumlar, gençler, çocuklar, e, bunlar gündem konusu olacak ve özellikle para piyasaları, borsa, spekülatif oyunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ancak Jüpiter ve Satürn'ün ülkemizin e, Jüpiter ile yaptığı olumlu açılar, ülke liderlerinin özellikle gençler, çocuklar ve kadınların hayatlarına dair olumlu kararlar, onları mutlu edecek yeni adımlar atacağını da bize işaret ediyor arkadaşlar. Transit Venüs'ün ülkemiz Satürn ve Merkür ile kavuşumda olması ve Ay'dan destek o, e, yapması, alması, Hapishanede olan basın yayın çalışanları veya gazetecilerle ilgili sevindirici, belki de tahliye haberleri alacağımız bir zamanı işaret ediyor. Yine sağlık açısından e, boyun, boyun omurları, ense, boğaz, alt çene, gırtlak, yutak, bademcikler, tiroid bezi, dişler bu zamanda da son derece hassas olabilir. Sabırla yoğrulan her emek zamanı geldiğinde berekete dönüşür. Bunu da asla unutmamamız gerekli. Ve e, aşk, nefret, entrika, tutku, kıskançlık, manipülasyon hepsi bir arada yedi Kasım Cuma günü Venüs Akrep Burcu'nda olacak arkadaşlar. Ve bu yolculuk otuz Kasım Pazar gününe kadar devam edecek. Daha sonrasında Venüs özgürlüğünü, bağımsızlığını, sevdiğini, hayat neşesini aldığı Yay burcuna otuz Kasım'da geri dönecek. Bu dönemde tabii ilişkilerde e, çelişkiler, çatışmalar, kıskançlık krizleri, karşılıklı birbirini manipüle etmede söz konusu olabilir. yedi on dört Kasım arasında Plüto ve Venüs arasındaki sert açılar, özellikle gene ilişkilerdeki manipülasyona çok dikkat etmemiz gerektiğini, yoğun tutku, yoğun kıskançlık kavgaları, maddi manevi güç elde etmek adına manipülatif davranışlar sergilenebilir. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ve iki bin on sekiz yılından beri Boğa burcunda e, seyahat eden Uranüs, e, yedi Temmuz Pazartesi, iki bin yirmi beş Pazartesi günü İkizler Burcu'na geçiş yapmıştı. Ancak sekiz Kasım Cumartesi günü tekrardan e, Boğa Burcu'na kısa bir e, dönüş, yani çok da kısa değil aslında, yapacak. Ta ki yirmi altı Nisan iki bin yirmi altı, yirmi altı yılına kadar. Boğa Burcu toprağın, doğanın, üretimin, finansın ve sahip olduklarımızın burcudur. Uranüs ile değişimin, teknolojinin, beklenmedik sarsıntıların ve özgürleşmenin gezegenidir. Bu iki enerjinin buluşması eski düzenin yıkılıp yeni maddi sistemin filizlenmesi anlamına gelir. Toprakla bağlantılı doğal kaynaklarda, tarımda, madenlerde, bankacılıkta ve ekonomi modellerinde ani dönüşümler gözlenilebilir. Paranın anlamı değişebilir, dijital, sanal ve yenilikçi sistemler ön plana çıkabilir. Aynı zamanda Uranüs Boğa burcundayken doğa sessiz kalmaz, iklim krizi, doğal felaketler, e, tüm kolektifte, Türkiye için konuşmuyorum, büyük yıkıcı depremler ve ekolojik farkındalıklar olabilir. Teknoloji, yapay zeka, biyoteknoloji, sürdürülebilir enerji sistemleri ve ziraatin, tarımın tekrardan e, gündeme geleceği, hatta ziraatçının, e, tarım yapanların, çiftçilerimizin destek olacağı bir takım belki de maddi e, desteklerin, belki zirai kredilerin e, tekrardan gündeme geleceği ve e, üreticiye bir şans doğacağı bir dönem olabilir arkadaşlar. Özellikle Uranüs'ün Boğa burcunda olması e, genelde tarihte e, en son bin sekiz yüz elli yedi yılında gerçekleşmiş. Dünya üzerinde ekonomik krizleri işaret etmiş. Özellikle o dönem buğday fiyatları düşmüş, demiryolları, bankalar ve bazı şirketlerde iflas etmiş arkadaşlar. Boğa burcunda hareket ettiği Uranüs'ün bu dönemlerde Nisan ayına kadar e, piyasaların hareketliliğini tahmin etmemiz, tahmin edersiniz ki güç olabilir ki özellikle Kasım ayı ekonomik olarak çok hareketli ve çok belirsiz bir ay olacak. Venüs, Jüpiter e, ve Uranüs'e e, yapılan sert açılar sebebiyle tamamen astrolojik öngörü, yatırım tavsiyesi değildir. Ve herkesin e, nefret ettiği ama astrolojik olarak en çok bildiği Merkür Retrosu'na on Kasım Pazartesi günü Merkür Yay burcunda retroya girecek. Merkür'ün geri hareketi otuz Kasım Pazar gününe kadar devam edecek ve Akrep burcunda sona erecek. O zaman ne oluyor? Bu süreçte eski aşkların yolu resmen e, açılmış oluyor. Kafa karışıklığına neden oluyor. E, tabii ki de bu ilişkilerden bir hayır görmüyoruz. Bundan dolayı özellikle on Kasım otuz Kasım arasında geçmiş bir ilişkiniz tekrardan e, karşınıza çıkarsa, ararsa, sorarsa, mesaj atarsa çok temkinli olun. E, ama aralığın başı itibariyle istediğiniz kararı tabii ki de alabilirsiniz. Elektronik aletlerin bozulması, yanlış anlamalar, yalan haberler, kargoların karışması, atılan imzalarda karışıklıklar, seyahatlerde gecikmeler, ticari konularda anlaşmazlıklar ve iletişim problemlerinin çok yoğun olduğu bir dönem olacak on Kasım otuz Kasım tarihleri arasında. on iki yirmi bir Kasım tarihleri arasında iki bin yirmi beş yılının son e, şanslı, bereketli tarihleri. Bunun sebebi ise Güneş Jüpiter arasında olumlu bir açı var ve Satürn'den de destek görecek. Satürn'den destek görmesi e, edindiğimiz e, bir takım birikimlerin veya aldığımız kararların çok daha bereketli ve uzun vadeli, kalıcı olduğunu bize gösteriyor. Evren size istediğinizi verecek. Bundan dolayı bir Aralık günü özellikle ben e, Astrolog Elif Bozkurter sayfamda bunun e, postu ilanı da var arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılına girmeden önce çok özel e, ezoterik çalışmalarla bir e, seminer yapacağım. Çok küçük, çok komik bir ücreti olacak. Çünkü aslında kolektife şifa için yapıyorum bunu. E, ilk defa yapıyorum yıllardır mesleki hayatımda. Tamamen iki bin yirmi altıya aşka, paraya uyumlanmanız için iki tane canlı oturum olacak.
E, Telegram'dan da ödevleriniz olacak. E, çok güçlü meditasyonlar, olumlamalar ve esma çalışmaları olacak, ritüeller olacak. E, sayfamda dediğim gibi e, detaylı bilgi var. E, gelmek isteyen arkadaşlar Elçin Hanım'la iletişime geçebilirler. Bunu özellikle ilk defa bir duyurumu bir YouTube videosunda yapıyorum. Çünkü çok güçlü bir çalışma ve gökyüzü. Çünkü her spiritüel çalışma her dönem olmaz. Bunun için gökyüzünün bize fırsat tanıması gerekiyor. İşte bu da o dönemlerden biri. Ve ben bunu ne zaman yapacağım? Tabii ki Merkür Retro bittiğinde, bir Aralık'ta. Dolayısıyla siz on ikiye yirmi bir Kasım tarihleri arasında iyi değerlendirin. Evren size bir şans kapısı açacak. Ancak Merkür'ün retro olduğunu da unutmayın. Çok majör büyük hareketler yapmayın arkadaşlar. Merkür retro iken özellikle yarım kalan işlerinizi toparlamanızı ben size tavsiye ederim. Ondan dolayı da yeni yıla hazırlanmak için bir Aralık'ta hepinizi bekliyorum. on beş yirmi bir Kasım tarihleri arasında Uranüs Güneş arasında e, çok zorlayıcı bir açı, dik açı olacak. Mevcut düzenin, isteklerin ve hedeflerin aniden ve beklenmedik bir şekilde değişmesine işaret eden bu sert açılar, kısıtlanmak, engellenmek, ego ve güç savaşlarının beraberinde de getirebilir. Liderler, tanınmış ve ülke sahibi olan kişilere ait şok edecek bir takım e, haberler duyacağız. Ve maalesef ki bu dönemde beş altı aralığında, hatta dört altı aralığında deprem e, yaşanabilir. Kolektifte diğer ülkelerde çok daha büyük olmakla beraber Türkiye'de çok büyük yıkıcı bir deprem olduğunu düşünmüyorum ki olursa da her zaman söylediğim gibi beklediğimiz nokta e, Kuzey Ege, <clears throat> yine Kütahya bölgesi olabilir. Marmara e, da daha küçük veya Doğu Anadolu bölgesinde olabilir. Yine elektrik kesintileri, elektrik kaynaklı sorunlar, hava yolları problemleri, e, uçak kazaları, patlamalar, yangınlar, e, heyelan, toprak kayması haberleri e, olabilir. yirmi Kasım iki bin yirmi beş e, Perşembe günü ise Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Toliman sabit yıldızıyla kavuşumda. Toliman iyi bir sabit yıldızdır. İyi, yüksek ahlaklı olmak, sıkıntı, problem, ızdırap ve tüm imtihanlardan geçip insanı kamile doğru e, ermektir arkadaşlar. Ama bu sabit yıldızın bizden istediği bir şey vardır ki bu da adil olmak. Bu dönem hak, hukuk, adalet konularının önemine bir kez daha vurgu yapacak olaylar yaşanacak. Kim bilir belki de e, muhalefet partisinin gene işte bir takım olayları, davaları, bunlarla ilgili bir takım sık, e, gündemlerimiz, sıkıntılarımız olabilir. Toplumun ufku açılabilir ve hak edilen zamanların yaşanması için çalışmalar başlayabilir. Anın yükseleni yay olduğu için, ki yay da zaten ahlak gerektirir ve Jüpiter'in burcudur. E, hak, hukuk, adalet konuları çok fazla gündemimizde olacak ay sonu itibariyle. Atria sabit yıldızı ile kavuşumda hak edenin hak ettiğini alması ile bağlantılı olan bu yıldız, iyi, dürüst, erdemli insanların zamanının geldiğini bize işaret edecek arkadaşlar. Ancak Uranüs karşıtlığı var. Bundan dolayı da sert bir e, yeni ay olacak. Ani beklenmedik, beklenmeyeni bekle. Belki de hepimizin hayatlarında bir takım e, şok edici olaylar yaşanacak. Ee, özellikle burada hava muhalefetine dikkat etmek lazım. Zihinsel huzursuzluk, sabırsızlık, kargaşa, iletişim kopukluğu ve isyana işaret eden bu dönemlerde dikkatli olmak gerekiyor. Ee, ülke bazında e, büyük köklü firmaların mali krizleri, hatta belki iflas haber, iflas haberleri bile e, gündeme gelebilir. Dediğim gibi Kasım ayı en çok hem doğal felaketler hem de ekonomik olarak zorlayıcı, inişlerin, çıkışların ve belirsizliğin olduğu bir dönem. E, bundan dolayı Akrep yeni ayında özellikle kriptolara e, ve altına, borsaya dikkat etmesi gerekir. Ancak bu yeni ay Jüpiter ve Satürn'den destek aldığı için aslında hem duygusal hem ruhsal hem de kolektif anlamda muazzam bir e, şifalanma, duygusal olarak kabuk değişme, korkuların ötesine geçme ve kendi içgüdünüzü yeniden hatırlatma zamanıdır. Su elementinin yoğun olduğu bu yeni ay toplumda empati, dayanışma ve yardımlaşma bilincini arttırır. Birçok kişi içsel farkındalıkla yönünü değiştirir. Bazıları ise yıllardır bastırdığı duygularıyla yüzleşerek artık özgürleşebilir. Bu süreçte sezgiler güçlenir, rüyalar e, derinleşir, mesajcı rüyalar görülebilir. İlahi zamanlama daha görünür hale gelir. Ülkemiz açısından da özellikle gene sanatçıları, ülkenin ünlülerini ve tanınmış kişilerin hayatına dair durumları, gençleri, çocukları, kadınlarla ilgili olan gündemleri e, tekrardan gün yüzüne çıkartacaktır. Aslında e, bu yeni ay bizim ülkemizle bağlantılı olarak Jüpiter ve Venüs'le kavuşumda. Evet, Uranüs'le karşıtlık ama ülkemize iyi gelecek arkadaşlar. E, tabii ki ekonomik olarak gerçekten çok dikkat etmek gerekiyor. E, ama yani burada borsaya ve spekülatif oluşacak ani böyle kağıtların alışı, birden satışı, e, aynı şekilde altında bu böyle olabilir. Ama biraz daha sakin olup beklemekte fayda var. Çünkü gene de koruyucu açıları var. Muhalefet Partisine yönelik olaylar öngörülemeyecek şekilde Kasım ayında artabilir. Toplumsal yapılar ve kültürel e, değişimler hızla şekillenirken bu süreçteki belirsizlik ve riskler de önemlidir. Gene muhalefet partisi çok ciddi kararlar alacak ve böyle toplumda bir belki de patlama ve bir takım kararları da itiraz etme süreci olacak. Transitte Jüpiter, Satürn, Neptün, yeni ay ve ülkemizin Jüpiter ve Venüs'ü olumlu açıda olması, ülke liderlerinin halk ve gençlerin sorununa yönelik çözüm önerilerine de vurgu yapacak. Merkür'ün retroda olması ve Jüpiter'le kavuşum yapması ise iletişimsel olarak yanlış anlaşılmalara sebebiyet verecek. Unutmayalım ki Anka kuş, e, Akrep Burcu Anka kuşudur. Ölüm, yeniden doğum ve dönüşümle ilişkili olan akrep kendi kendini öldürür ve küllerinden yeniden doğar. Türkiye'de bir akrep ülkesidir ve her zaman küllerinden doğmayı bilir. Kriz anlarında insanın içindeki canlılık iki katına çıkar ya da kısaca insanlar köşeye sıkıştırılmadıkça tam olarak yaşamaya başlamazlar demiştir o, e, Paul Auster. Dolayısıyla yanmadan dirilmek yok. Zorlu süreçlerden geçiyor olsak da inanın bana iki bin yirmi altının bahar ayları itibariyle hepimizin yüzü tüm ülkece ve kolektif olarak gülmeye başlayacak. Ve yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. Doğum gününüz kutlu olsun sevgili yaylar. Artık içimizdeki ışık, sınırları aşma, öğrenme, keşfetme ve özgürleşme arzuları daha yoğun olacak. Bu dönem hayatın anlamını yeniden sorgularken inançlarımızı, ideallerimizi ve hayata bakış açımızı büyüten bir zaman dilimi olacak. Güneş, yay zamanları içsel bir uyanıştır. Hayatın bize sunduğu fırsatlar bazen bir yolculukta, bazen bir kitapta, bazen de bir insanın sözüyle karşımıza çıkabilir. Bu dönem eğitim sistemleri, inançlar, uluslararası ilişkiler, hukuk ve adalet konularında önemli gelişmelerin yaşanabileceği bir zamanı işaret eder. Dünya genelinde özgürlük arayışı, hak mücadelesi ve adalet temaları daha görünür hale gelir. Yolun nereye vardığı değil, yürürken öğrendiklerimizdir asıl olan. Her adımda büyü, her deneyimde ışık bul. Çünkü bu dönem kalbini genişletirsen evren de sana aynı genişlikte cevap verecek. Hayat bana genişlemeyi, büyümeyi ve öğrenmeyi getiriyor. Her deneyim benim için bir bilgelik kaynağıdır demeyi asla unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü biz kendimize ne kadar olumlu işlersek ruhumuz onu iliklerine kadar alacak, frekansımız yükselecek ve biz yüksek frekansta oldukça E, hem umutlarımız çoğalacak hem de beklentilerimiz evren tarafından duyulup bize karşılık getirecek. Her zaman söylerim çünkü evrenin dili yoktur. Türkçe, Arapça, Fransızca, İngilizce gibi bir şey değil bu. Bizler bir e, enerji topuyuz. Böyle düşünün. İnsan bir e, enerji çünkü ruhuz. Bu beden, et bedenimiz bizim geçici, kalıcı olan bizim ruhumuz ve frekansımız, yaydığımız frekans. Dolayısıyla biz ne kadar pozitifte kalırsak bu kadar yüksek frekansta olacağımız için evren bizim o frekans sesimizi duyarak talep ettiklerimizi, sağlık, para, aşk, mutluluk, çocuk, huzur bize çok daha kolay gelecek. yirmi iki otuz Kasım tarihleri arasında gökyüzü iki bin yirmi beş yılında bize son kez büyük bir jest yapacak. Venüs, Jüpiter, Neptün ve Satürn arasında az evvel söz ettiğim gibi büyük su üçgeni oluşacak. Bu olumlu gökyüzü görünümüyle güzel duygular hissedebilir, güzel sözlerle kendinize olumlamalar yapabilirsiniz. Bolluk, bereket ve şans enerji barındıran bu güzel günler hepimize iyimserlik ve yüce gönüllülük verecek. Bundan dolayı ki hepinizi gerçekten bir Aralık seminerine bekliyorum. İnanılmaz şeyler öğreneceksiniz ve iki bin yirmi altıya çok güçlü gireceksiniz. Çünkü iki bin yirmi beş krizlerin yılıydı. Büyük jenerasyon gezegenlerinin burç değiştirdiği, e, gerçek anlamda zorlayıcı açıların olduğu, e, aynı şekilde düğümlerin de yer değiştirdiği problemli bir yıldı. Ama şimdi iki bin yirmi altı bizim için çok daha rahat geçecek. Sadece ilişkilere, iletişime ve ekonomiye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hem Merkür var, hem Venüs-Uranüs sert açıları var. Ee, beklenmedik bir takım ani olaylar, kargaşalar yaşayabiliriz. Aksaklıklar olabilir Merkür Retro'dan dolayı. Ama dediğim gibi Kasım ayı çıktığından sonra gerçekten rahat olacağız. Ee, şimdilik benden bu kadar. Videolarımızın devamlılığı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kasım ayı ile ilgili diğer tüm detayları Astrolog Elif Bozkurter Instagram sayfasından burçlara olan yorumunu keza oradan yapıyor olacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra artık e, Aralık değil, direkt iki bin yirmi altı videosu gelecek. iki bin yirmi altı yorumları ve iki bin yirmi altı burç yorumlarıyla YouTube'da buluşuyor olacağız. E, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.